on dört iki bin on dokuz yılları arasında Bornova Belediye Başkanı'ydı. Olgun Atila'dan bahsediyorum efendim. Ee, İzmir'in en genç belediye başkanlarından biriydi. İsmi Büyükşehir, o dönem içinde Büyükşehir için çok fazla dillendirilmişti. Şimdi iki bin yirmi dört seçimlerinde evet Olgun Atila İzmir Büyükşehir Belediye Başkan aday adaylığını açıkladı. İzmirlilerin yakından tanıdığı bir figür Olgun Atila. Genç yaşına rağmen oldukça da iz bırakmış İzmirlilerin üzerinde. Çalışmalarına İzmir'de sokak sokak, mahalle mahalle, ilçe ilçe devam ediyor. Başladı aday adaylığı açıklamasından sonra ve hız kesmeden devam ediyor. Gittiği yerlerde de çok büyük ilgi görüyor Olgun Atila. Ee, ve İzmir'in tümünü kucaklayacağız. Şeffaf bir belediyecilik örneği göstereceğiz. Ben belediye başkanı olursam İzmir'in kronikleşen ve problem haline gelen sorunlarını tek tek halledeceğiz diyor. Ee, ama şimdi size bir sosyal medyasında yayınlanan bir videoyu ekrana getirecek arkadaşlar. Dikkatimi çeken o oldu. Sadece Cumhuriyet Halk Partisi seçmenine hitap etmiyor Olgun Atila. Gittiği yerlerde farklı siyasi görüşten olan insanlar siz aday olursanız bizim oyumuz size diyorlar.
Şimdi başkanım ben sana gerçeğe bakıyorum. Ben AK Partiliyim. Bak ama dedim ki o adam herkes biliyor burada. O adam dedim adaylığını kurarsa hangi partiden olsa olsa fark etmez.
Tamam. Tamam.
Hep beraber bunun yanındayız.
Tamam. Söz değil mi?
Bizde söz dedi kardeşim.
Tabii ki de.
Tamam.
Yani yanlış mı böyle demedim.
Doğru, doğru, doğru.
Yani tek şimdi değil. Aylardır bunu söylüyorum. Muhtarımın da haberi var.
Evet. Evet. Muhtarım bak ne diyor?
Hangi partiden olursan ol yani fark etmez.
Allah razı olsun.
Ben söyleyeceğiz.
Tamam sağ ol.
Biz her zaman çalışanın yanındayız.
Eyvallah.
Abim dedi ki bizim hangi partiye oy verdiğimizi biliyorsunuz.
Biliyorum.
Ama ne dedik?
Evet.
Siz gelin, biz sizin için varız.
Eyvallah sağ olun. Biz de Kavaklıdere'yi çok seviyoruz.
Yani.